Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır Nijer'e videoya giriş yapmıyordum. Dedim artık bir Nijer'e giriş yapalım. Şöyle Firavun kostümüyle sizlerin karşısına çıktım. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar cidden bu videoda desteklerinize ihtiyacım var. Artık videolarımızın öne çıkması lazım ki kanalımız büyüsün. YouTube'a yeni başlayan adam bile 20 beğeni 30 beğeni alıyor. Videoları ise 2K 3K izleniyor. Biz ise hala aynı yerde sayıyoruz. Cidden desteklerinize ihtiyacım var. Yorum olur, beğeni olur, kanala abonelik olur. Yaparsanız çok sevinirim. Videomuz öne çıksın ki artık kitlemiz büyüsün. Haydi bakalım videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Evet efendim, Ninja'mızın yüzü bitmiş. Bakalım ona bir yüz çıkartalım. Umarım erken çıkartır. Şöyle 20 tane gümüş okey sandığımız var. Açtım abi. Eğer yüz çıkartamazsam Nesne Market'inde mutluluk var. Onu indireceğim büyük ihtimal. Maymun yumurtası büyük ihtimalle çıkmayacak. Zen fasulyesi. İstiridye devam. Keşke sataydım. Onun parasıyla en azından çara bir şeyler alırdım. Devam. Genç örümcek yumurtası. Hiçbir çıkaramadık. Sağlık olsun. Şunları açayım bari. İşlenmemiş ender yeşim. Ninja'mızın delçik kritiği oldukça azaldı. Pazardan Ayşe'yi alıp açayım dedim. Abi 200 tanesi 7 won. Yani ayda bir kere Ayşe yapıyorlar. O yüzden fiyatlar tavan yapıyor. Şimdi şöyle Hidra'dan düşürdüğüm sandıklar var. Bunların içinden bildiğiniz gibi hem Efsun nesisi hem de delici kritik atıyor. Dedim bari bunları açayım. 22'sine kadar idare edeyim dedim. Ayın 22'sinde ay ışığı gelecek. Şöyle bir açalım. Evet, kritik bol bol at. Kritik lazım bana. Tabi. Bakayım bir. Aynen kritik lazım. Delici var. Ruh taşı. Evet, delici la var dedim ya. İlla delici açacak. Efsun nesisi güzel. Ruh taşı. Kritik. Zen fasulyesi. Ejderha perşemini. Kritik. Bol bol kritik atabilirsin. Efsun 2 oldu. Zen, delici, kritik, kritik, ruh taşı, delici, kritik. Bir tane daha Efsun verir misin? Arttırma verdik. Güzel abi. İki tane Efsun aldık. Gayet güzel. Buna da bir iteme sallarız. Kaç tane olmuş? 75 tane. Tamam. Beni nereden baksanız bir ay gibi idare eder. Gayet güzel. Evet. Alacağım kaskı buldum. Kahraman bir kask. 15 şimşek, 6 büyüsü var. 30 büyü sağlık değeri ve 2 kanaması var. Bu kanama cidden önemli benim için. Yani az daha iyileri arkadaşlar 60 won'dan başlıyor. Mesela şöyle bir şey var. 15 şimşek, 10 ip hapsı. Aslında bu da güzelmiş. Ama benim için kanama daha önemli. Yani bundan alacağım 10 büyü veya 10 sipa beni şey yapmaz. O kadar etkilemez ama kanama cidden etkiler. O yüzden bu kask tam benlik. Bu kaskı alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten sırf kahraman arttırmak 10 won mu 15 won mu öyle bir şey. Uygun fiyata gayet güzel. Şöyle 30 won'a kaskımızı aldık. Bir itemimiz daha hazır oldu. Hayırlı olsun.
Evet, Meley Farmına devam ediyoruz. Sizlere hemen şöyle bir göstereyim. Toplamda 16 tane 15 tane sandığımız var. Şöyle gördüğünüz gibi hidra sandıklarımız var. Toplamda 240 tane ejderha bekçisi sandığı kastım. Şöyle bir de pazara göstereyim sizlere. Pazarda da toplamda 57 wonluk bir satış var. Şimdi bunları satınca da ortalama nereden baksanız bir paramız 100 won'a ulaşacak. Güzel bir item de alabiliriz. Haydi bakalım, ben bunları pazara atayım, ondan sonra devam edelim. Evet, şimdi şöyle bir tane titan kalkan bulduk. 15 blok, 8 zekası var. Zekası kırık ama 6 ve 7. efsunu oldukça güzel. Hem kanama var hem de saldırı değeri var. İkisi de tam patlamış. Tam oran patlamış. 50 won gayet uygun bir fiyat. Alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, şöyle NMR kesmeye geldik bakalım. NMR'nin birinci katındayız. Yakında NMR ile ilgili nasıl kesilir, nasıl yapılır, onun da videosunu yapacağım. Bilginiz olsun. Meley, Razador, Hidra, Ejder birçok boss'un nasıl kesildiğini ve getirisinin ne kadar olduğunun bir videosunu yapacağım inşallah yakın zamanda. Şöyle bakalım, NMR katında görüşmek üzere. Haydi bakalım. Evet, şöyle NMR'nin son canına geldik. Yarım saat devam bitti NMR. Gayet güzel oldu. Hem ETP görevimi yaptım hem de NMR'yi kestim. NMR katına kadar simya açmadım. NMR katında mecbur simya açıyoruz. Öbür türlü tekliyor. Yani NMR şakaya gelmem boss. Özellikle zehir kalmadıktan sonra çıldırıyor. Şöyle şunları bir alayım. Ondan sonra devam edelim. Evet hacı abiler, şöyle kendi kastım sandıkları bir araya getirdim. Dedim bir açalım. Şimdi şöyle bir arka envantere koyalım. Şöyle abi, karmış zararmış değil. Böyle keyfine tadına bir açalım abi. Şöyle gruptan çıkalım ama umarım güzel şeyler çıkartabiliriz. Haydi bakalım. Bunlar arkadaşlar kendi emeğimiz, kendi kasımımız. Haydi bakalım şöyle açımına geçelim. Şöyle NMR sandığından başladım. Orkide çanla başladı. Buradan en değerli Titan Oksit atıyor ve derken geldi. Pek kitap sandığı ve alev de atabiliyor. Onu da söyleyeyim. Bir tane daha Titan Oksit alırsak çok güzel olur. Veya Tanrıların meyvesi de olabilir. Bunu uzun zamandır almıyorum ben. Tanrıların meyvesini. Evet, pek kitap sandığı geldi. Şu an sandıkların parası çıktı. Evet, mücevher devam ediyor. Yakut, Aslan Kılıç. Hadi hocam. Evet, Tanrıların meyvesi de geldi. Şu an her türlü kardayız. Kehanet de geldi. Gene kardayız. Abi Titan gibi verir misin kardeşim? Titan 2 oldu. Oğlum ne biçim katladık ha. Vallahi efsane katladık. Şöyle direkt zaten bura 3 won direkt bura. Bir de bu var. 4 won. Şunlar da 1 won etse 4 won 50 M diyelim ya biz. 4 won 50 M diyelim. Şu sandıkları arkadaşlar satacağım. Biriktiriyorum, hala devam ediyorum biriktirmeye. Bu aralar hiçbir şey gitmiyor. Sandıklar da gitmiyor. Marmara çok durgun. İnşallah kısa zamanda düzelir. Yani yeni serverin gelmesi çok kötü oluyor. Her şeyi bozuyor. Tüm düzeni bozuyor. Yani video izlenmesi olsun. Ondan sonra ticaret olsun. Her şeyi durduruyor yeni serverin gelmesi. Sadece parası olan yayıncılara yarıyor yeni serverin gelmesi. Bizim gibi garibanlar Hala devam ediyor. Evet, şimdi Hidra sandığına geçtik. Tabi buradan ne istiyoruz? Metal veya kuşak. Hadi bakalım şöyle açalım. Kutsama kağıdı. Metal verirsen çok tatlı olur. Kutsama kağıdı. Hidra biraz üzecek gibi duruyor ama süs taşı atmaya devam etti. Çok attı bu arada. Kötü ruh attı. Kötü ruh da atabilir. Taş sanatını boş ver kardeşim. Onu atma bana. Büyülü metal. Tamam. Tamam, 10 numara. Yok buna ikinci metal. Yani ikinci metali versen bak hamuda kalkarım ha. Hamuda kalkarım. At bak ikinci metali. Gelecek gibi hissettim ama gelmedi. Güzel, bu da parasını çıkardı arkadaşlar. Şu an ne kar ne ziyan, 10 numara gidiyoruz valla. Evet, 35 tane de bekçi sandığımız var. Buradan da 2 tane alev verirse bugün cidden şanslıyız demektir. Normalde hani 100 taneden 2 tane alev bile bazen vermeyebiliyor. Bir açalım bakalım. 10 M'le başladık. Bir tane alev geldi. Ulan ikinci alev verirse harbiden şoka girerim. Normalde vermiyor. De 10 M çok attım be kardeşim be. Yani 10 M biraz abarttın. 30'a başladı. 40'a başladı. Güzel. Yani ikinci alevi atarsa cidden şaşırırım. Normalde çok zor alev çıkması. Aranızda açanlar belki vardır sürekli. 60 M oldu. Yangı da toparladı bu arada. Yani yok mu bir ikinci alevi? Şöyle yapalım hatta. 9 tane böyle arkaya atalım. Hızlı hızlı açalım. Birinci envantere baktığınız zaman bir tane de alev görsek tamam abi. Sandıkların parası çıktı. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. Birinci envanterde bir tane de alev görürsek katlıyoruz abi. Bakıyorum. Evet. Olsun. 7 won para var. Bir de alev 8 won. Hemen çarpalım bir. Yani buradan da kârdayız yani. Zararlı değiliz. Güzel abi. Lan ilk defa bu kadar şey yaptım ha. Güzel oldu, güzel. Evet. Ben hepsini açtım abi. Sizlere göstereyim. 5 tane alev aldım. Toplamda da 23 won gibi yan kaldık. Para olarak kârdayız. Zarar değiliz. Gayet güzel. Evet. Şimdi size 100 yılın orman çocuğunu göstereceğim. Şu an C6 Marmara. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 yılın orman çocuğu bu. Bak 100 won atmış. Ulan eşşoğlu eşek seni. Ulan zaten herkes şu an kimse para bulamıyor. Adam 100 won bulacak da gelip senden çekecek. Hadi her şeye geçtim. İnsan bir de birebir aynı yapar. Bura niye boş? Koca kafa. Evet, şöyle bir tane eldiven buldum. Arkadaşlar indirim yapması için konuşmuştum daha önce. İndirim yapmamıştı. Gene aynı fiyatı atmış. Normalde zehir veya kanamalı bir alacaktım. Ama zehir kanamalı bulamadım. Yani uzun zamandır da bakıyorum. Güzel bir eldiven denk gelmedi. Bu benim tüm açıklarımın hepsini kapatıyor. Özellikle taşları benim tüm statü şeylerimi karşılıyor. O yüzden de almaya karar verdim. 8 metni var. Şaman izine kadar 8 metinde savaşçı kullanır. Yani eldiveni savaşçıya veririm. Savaşçının eldiveni pazara atarım. Orana bir para gelir. Şöyle alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. 12 tamlık, 8 zeka, 5 hip absorbe. Taşları da gayet güzel. Hep 30 patlamış. Hayırlı olsun.
Evet, şöyle çıkardığımız itemleri pazara attım. Abi şu Tanrı'nın meyvesi bayağı para yapıyormuş. 2 won attım bunu. Titan fiyatı düşmüş. Normalde 1.30'du. Bunlar da 1 won'a düşmüş. Şöyle de santralımız var. Savaşçının zırhını 300 won'a kurdum. Zaten şu savaşçının zırhı gider gitmez direkt şaman hazır olacak. Ama gitmiyor. Şu ana kadar 250 wonluk bir teklif geldi. Kabul etmedim. O yüzden acelesi yok yani, dursun. Eğer satılmazsa savaşçıya geri veririm. O kadar dert değil. Şöyle bakalım, pazarımızı ayarladık. Umarım bol bol satış olur. Şimdi abiler şöyle bir tane efsunumuz var. Bir tane yayımız var. Yani bir yaya 100 tane efsun atarsın gelmez. Çünkü geleceği yoktur. Bir tane efsun atarsın gelir. O efsun da bu efsun olabilir. Haydi bakalım efsun. Attık. Evet, o efsun da bu efsun değilmiş kardeşim. Devam. Evet efendim, şöyle Hidra Farm'ına geldik. Farm yapmaya devam ediyoruz. Bir an önce şamanı hazırlamak için. Haydi bakalım devam ki. Evet, şöyle sizlerle birlikte bir vuralım. Yırtıl dedim buna. Bakalım kaç sandık alacağız. Bu arada eldiven takılı değil. Bakalım sandık verecek mi daha doğrusu. 1 2. 2 tane vermiş. Tamam olsun. 2 de iyidir yani. Hiç vermemişsen daha iyi. Evet abi, bugün yapacağımız işlerden birisi Şaman'ın ejderha kükremesini artık P açmak istiyorum. Haydi bakalım başlayalım şöyle. İlk başta günlük bir tanesini okuyalım. Şöyle 97 tane de zen fasulyesi var. Şöyle 1'e koysam, bunu da buraya koysam tamamdır. Şöyle ilk günümüzü bir okuyalım bakalım. Günlük şeyimizi devam edik. Yaktı. Klasik. Şöyle bir tane zen basalım. Şöyle bir tane kötü ruh. Şöyle bir tane de kükreme diyelim. Devam. Gene yaktı. Hatta şöyle yapsak daha iyi. Az daha okusun. Bir tane daha kötü ruh basalım. Ejderha kükremesi devam. Hileli yakmaya devam ediyor. Şöyle zen güzel gidiyor bu arada. Vallahi zen güzel gidiyor. Şöyle okumaya devam edelim. Ejderha kükremesi devam. Oğlum amma yaktın. Evet, 25 tane zenimiz kaldı. Artık umarım geçirir yani. Şaman. Hadi kızım artık geçir be. Evet, şöyle savaşçının üzerinde 78 tane daha zan buldum. Abi Şaman. Yani PR'de gidelim be kızım be. Hadi be. Uğraştırma bizi. Normalde çarı zalimle bırakabilirim. Yani melek kapısına bir tane arkadaş var. Yani eşşoğlu eşek meleği de kesmiyor. Bütün gün oradaki çarları kesiyor. O yüzden zalimde bırakamıyorum. Yani az önce mesela benim Hidra girmeden önce Nice'yi kesti. Dönüşüm boşa gitti. Yani adam demek ki ondan zevk alıyor. Hani zenne su gibi gidiyor ha. Tanesi bu arada 10 ama. Evet, sonunda P. Sonunda P açabildik. Hayırlı olsun abi. 38 tane zerimiz var. Umarım Normal şeyine döner derecesine. Tamam döndü. 11 tane de geri kaldı. Güzel. Oha. Zen fasulyesinin tanesine bakın. 22M. Biz az önce var ya servet harcamışız. 100 tanesi 25 won. Şimdi ise Meteor skillini okuyacağız. Haydi bakalım şamanım. Abi şamanı baştan sona kadar kendimiz dedik. Kendimiz yaptık. O yüzden her şeyini tek tek göstereceğim. Şimdi Meteor skillini okuyoruz. Bu skill çok zor geçiyor. Evet M5 oldu bu arada ben bunu derken. Yani bunu P yapana kadar büyük ihtimal ben bir en kötü bir 100 won yerim gibi geliyor. Ama P olursa çok işime yarayacak. Son BK okuyamasın diyor. Tecrübe bitti. Tecrübeyi kasarız. O dert değil. Güzel oldu. Tamamını zaten P açmıştık. Şimdi tamamımız P. Ejderha kükremesi P. Meteor M6. Zaten bir dahakine 2 küp eksi kasarım. Meteor'u grad açmaya çalışırız. Sonra şunu açacağım. Şimşek çağırması. Bu da P olduktan sonra ejderha kükremesine artı 20 hasar verecek. Bu da önemli bir skill. Haydi bakalım devam edelim. Pazarda sizlere bir göstereyim. Şöyle 5 wonluk hatta 6 wonluk bir satış olmuş. Onu da üzerime alayım. Bir yandan da para biriktirmeye devam ediyoruz. İtem almamız lazım gene. Bir kez bilezik alacağım büyük ihtimal. Bileziği halletmeye çalışacağım. Haydi bakalım. Evet efendim şöyle şamanın bir yolunu vermeye geldik. Bakalım Harry Potter geçecek bunları. Hadi bakalım Harry. Evet geçti. Çünkü niye geçiyor? Araştırma üstü basıyorum. O yüzden çoğunlukla geçiyor. Bunları artık bir yolu biraz hızlandırmamız lazım. 2 ay içinde kırmızı dalı geçip ondan sonra diğer blokları halletmemiz lazım. Evet efendim şöyle pazarı ayarladım. Pazarımızda gene bekçi sandığı var. Toplamda 200'ü geçik gene melek sandığı kastım. Şöyle sizlere göstereyim. Yani hem melek hem bekçi, yani öyle anlayabilirsiniz. Çünkü ikisi de aynı. Şöyle 10 tanesinde 2 won, 13 tanesinde 2 won 60 M. Şöyle 20 tane var şurada. 20 tanesinde 4 won attım. Bu şekilde pazarımı ayarladım. Umarım güzel bir satış olur. Bu ara Marmara çok durgun. Umarım düzelir. Şöyle hile sandığını attım 28 M'e. Sandık ve sandık itemleri ve piyasa altı kurmadığın sürece hiçbir item gitmiyor arkadaşlar. Yani illa piyasa altı itemi öldüreceksin anca öyle gidiyor. Yani Marmara'nın durumu biraz kötü. Umarım düzelir. Baya baya kötüye bağladı. Keşke şöyle bir sene falan yeni bir sunucu gelmese oyuna. Yani en azından sunucuların dengesini bozmasalar. Evet efendim artık burada videonun sonuna geldik. Beni bırakan kardeşim teşekkür ederim. İyi ki varsın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Çıkmadan önce videoya bir beğeni, bir de altına yorum, bir de kanala abone bırakırsan çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.